Niyazi girerse kesin kazanır. Türkiye'nin en ünlü hocalarından şan dersi alıyor evelallah.
Güzel. Ya seninki kafiye?
Aha işte benimki de bu memnunum. Eurovision kupasını bile kazanır. Ta İtalyalardan Pavarotti gibi hocalar getirttim.
İyi. Ee, peki sen seçtin mi terbiye?
Seçmem mi memnunum. Hem ben çalışmalarla bizzat kendim ilgileniyorum. Şu ikisi benimkine vokalist bile olamaz.
Ya. Eh, o halde şunları öttürün de şarkılarını bir dinleyelim bakalım.
Ay yeter artık, susun be, yeter. Vapurda ciklet satan çocukları geçtiniz be.
Ay dayanamıyorum. Ay. Görüyorsun ya memnunum. Zeynep bile benim çocuğun sesine bayıldı.
Burcu. Saat kaç?
İnsanı çıldırtırsın vallahi eleman. İki saniye önce sordun ya saati.
Orası mutfaktı. Salonla mutfak arasında saat farkı olabilir diye bir daha sordum.
Niye ikide bir saat soruyorsun eleman?
Ne yapayım Burcu? Kardeşimin yarışmasına çok az kaldı ve ben hala buradayım.
O yarışmaya gitmeyi unutsan iyi edersin eleman. Müdür buraya geliyor.
Müdür mü? Saatiniz kaç müdürüm?
Saati ne yapacaksın stupid? Çabuk siparişleri şu adrese götür.
Yes sir.
Sakın geç kalma. En fazla on dakika içinde burada ol. Okey? Come on!
Manyak lan bu herif. Sarıyer'e sipariş götürüp on dakikada nasıl döneceğim ben be? İnşallah Ümraniye'den sipariş verirler de bir saat yüzün... Ümraniye'den sipariş mi dedim? Tabii ya.
Teşekkürler. Buyurun makbuzunuzu. Hayırlı olsun.
Hadi gel.
Buyurun.
Buyurun.
Alayım.
Kayıt yaptıracağım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Pırlanta gibi üç yüz milyonluk ödülü sümüklü bir velet kapıp gidecek. Biz elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz burada.
Saçmalamayın oğlum. Bacak kadar çocukları dövüp paralarını ellerinden alacak değiliz herhalde.
Ya abi Ben de yarışmaya katılayım ha.
ha.
Sen jüriye girip torpil koyarsın. Birinci seçilirim, üç yüz milyonu biz paylaşırız.
Hasta mısın sen yavrucuğum? Ulan yarışma çocuklar arasında yapılıyor. Gerçi senin zeka yaşın oldukça müsait ama...
Abi çocuk taklidi yapmak zor bir şey mi? Hem benim sesim de güzeldir bak. Bak abi bak şimdi bak.
Ha.
Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum.
Aferin lan Alper. Bu işi bayağı iyi kıvırıyorsun.
Çok iyi valla. Sanki büyümüş de küçülmüş.
Yıllar yılı
Tamamdır ulan bu iş. üç yüz milyon üç yüz milyondur.
Herhalde Kültigin abi üç yüz milyon iki yüz elli bin olacak hali yok ya.
Ya bir dinleyin abilerim ya bir dakika ya. Kahrediyor hayat beni. Ben acılar çocuğuyum.
Ben çok susadım.
Aa, tamam tamam ben sana su vereyim. Al bakalım. Bak bunu bir dikişte iç, tamam mı? Hadi.
Oo, buz gibiymiş, dişlerim dondu.
Olsun olsun daha iyi. Hadi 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 hadi. Soğuk su çok faydalıdır. Sese iyi gelir. Hadi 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 hadi. Hadi.
Hadi hadi. Hadi. Hadi oğlum atsana ya. Hadi. Tamam.
Burkan.
Hadi oğlum. Hadi. At bakalım tamam.
Burkan.
Ne var?
Gel lan buraya terbiyenin çocuğu. Gel bakayım Burkan, gel buraya ay yavrum. Ne güzel terlemişsin sen öyle. Uuu, çok güzel su gibi olmuşsun. Su gibi.
Çok üşüdüm ama.
Aa, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Terli terli ne güzel oynarken şey olmaz. Hadi yavrum rüzgarda oyna. Ha, rüzgarda oyna da sesin kısılsın.
Hadi oğlum gel. Hadi hadi hadi. Hadi tamam.
Al ye bunu. Hem de ısıra ısıra ye. Ye ye ye.
Çok güzelmiş anne.
Anne mi dedin? Lan sen terbiyenin çocuğu değil misin yoksa?
Yok değilim. Ben senin oğlun Mazhar Fuat Özkan. Tanımadın mı?
Püh, lan salak Mazhar Fuat Özkan. Niye baştan söylemiyorsun?
Ne bileyim, doğduğumdan beri bana ilk defa dondurma verdin. Ne söyleyeyim ki?
Eyvahlar olsun. Yine bir çuval inciri berbat ettik. Yeme lan yeme.
Alo.
Yes, okay.
Şey, ben sipariş verecektim de.
Tabii mister. Hemen yazın.
Yalnız bir sorun var. Ben çok uzaktan arıyorum da. Buraya sipariş getirebilir misiniz?
Bizim ulaşamayacağımız yer yoktur bayım. Her yere sipariş getirebiliriz.
Gebze'den arıyorum.
What?
Sizin sandviçlerinizin çok metini duydum. Zahmet olmazsa bize on tane sandviç yollar mısınız?
Zahmet ne demek? Siz adresinizi verin yeter.
Charlie Sokak. Süper Frikik Apartmanı. Kat beş. Daire iki.
Hadi hayırlısı bakalım Memnun. İnşallah çocuklarından biri şu yarışmayı kazanır ha.
Hadi.
Hey yavrum hey, kimin çocuğu bunlar be? Hele bir kazanmasınlar. Ya kazanacaklar ya da kazanacaklar. Yalnız Zeynep yengenin bu yarışmaya gelmemesine bozuldum.
Ee, ama Memnun biliyorsun Zeynep çocukların böyle at gibi yarıştırılmasına karşı.
Evet doğru söyledin İsmail ağabey. Kafiye ile terbiyenin çocukları hakikaten de ata benziyor. Ama benimki küçük Onur gibi yakışıklı valla. Hem ses var hem fizik hem de altyapı.
Heh, sen halt etmişsin. Esas şu benimkine bakın. Yarışmada birinci olduktan sonra çevireceği televizyon dizilerinde en güzel manken kızlarla oynayacak. Değil mi lan?
<laughs> Ben senin çocuğun değilim ki, terbiye annemin çocuğuyum.
Aa.
Ana benim çocuklar da aynı bana çekip aptal olmuşlar. Ulan salak Abdi, sen benim çocuğumsun. Burnundaki beninden tanıdım seni.
Ana doğru be, ben senin çocuğun.
Anam sen o karga sesli yavrucağı boşuna hiç oralara kadar götürüp yorulma. Nasıl olsa benimki kazanacak.
Yok ya. Hmm. Hem olsun, benimki de şampuan güzeli seçilir belki.
Aha! Patates güzeli desen bir derece. Yarışma dönüşünde memnunumla nikah dairesine gidip nikah için gün alacağız. Değil mi memnunum?
Bakarız bakarız. Hele seninki birinci olsun da.
Esas benimki birinci gelecek. Dönüşte siz otobüs terminalinden köyünüze postalanacaksınız.
Yeter artık be. Sokakta susun bari. Aa, iyice manyaklaştınız siz artık.
İsmail abi haklı, susalım.
Evet susalım.
Tıp, konuşanın ağzına fare girsin.
Bir iki üç deneme. Deneme bir iki üç. Bir iki üç deneme.
Hocam şimdi mandik olarak ben de bu yarışmaları destekliyorum.
Aa, bak bak.
Kafiye.
Aman Ceber Hanım teyze. Ceber Hanım teyze. Ya gel.
Havalı Kazım abla
Ay, gel. Buyur Ceber.
Abo. Müsaadenizle.
Mermer yolu düşer.
Abo. Aney.
Ay.
Buyurun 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 Valide Hanım. Sizin için özel yer ayırtmıştım. Önlere buyurun.
Tamam. Tamam. Nereye oturacağım sana mı soracağım?
Ama, ama, Fakat... Evet. Nerede kalmıştık? Ha?
Ay Allah'ım ne kadar heyecanlıyım.
Ee, o kadar kabiliyetli bir çocuğum olsa ben de heyecanlanırdım. Bak ben nasıl rahatım.
Neden?
E benim çocuğum kazanacaktı ondan.
Aa,
Ne demek senin çocuğun kazanacak? Nereden biliyorsun? Aa, şike var şike.
şike mi?
Sessiz olun, sakin olun. Aa, sen bana güven, biz kazanacağız.
Hah, tamam burası.
Nerede kaldın? Kardeşim burada şöhret basamaklarını bir bir çıkıyor. Sen orada burada sürtüyorsun.
Aman.